Poly Studio USB, 4K kamera ve 120 derecelik görüş alanıyla orta büyüklükteki toplantı odaları için tak ve çalıştır prensibinde üretilmiş video konferans sistemidir. Güç adaptörünü ve USB kablosunu Poly Studio'ya takın, ardından USB kablosunu ve TV'den gelen HDMI kablosunu bilgisayarınıza bağlayın. Konferans uygulamanızdan Studio USB'yi kamera ve mikrofon olarak seçin. Yapay zeka destekli Poly Director ile Studio USB otomatik olarak konuşan kişi takibi, grup çerçeveleme ve portre modu gibi yeni nesil görüntüleme teknolojilerine sahiptir. Yapay zeka destekli gürültü filtreleme özellikleri sayesinde tüm odağın toplantıda kalması sağlanır. 4,5 metrelik mikrofon kapsama alanı ile 10-12 kişilik toplantı odaları için Poly Studio USB mükemmel uyum sağlar. Demo ve sipariş gibi talepleriniz için Vodanet'i arayabilirsiniz.